Şimdi gözlerini kapatmanı istemeyeceğim. Çünkü bu hikaye gözler kapalı dinlenecek bir hikaye değil. Bu hikaye insanın zihnini açar, rahatını bozar, bildiğini sandığı şeyleri yerinden oynatır. İstanbul'un fethi dediğimiz şey okul kitaplarında birkaç satıra sıkıştırılmış bir olay değildir. Bir sabah top patladı, bir kapı açıldı, bir bayrak dikildi. Hayır, İstanbul böyle alınmadı. İstanbul bekledi, direndi, oyaladı, yordu ve en sonunda teslim olmadı, zorlandı. Bu şehir bir günde düşmedi. Bu şehir yüzyıllar boyunca kendini fethe hazırladı. İstanbul bir şehir değildi, bir iddiaydı. Bin yıldan uzun süre boyunca surlarıyla, deniziyle, açlığıyla, vebasıyla, entrikasıyla ayakta kalmış bir iddia. Roma'nın mirasıydı, Bizans'ın son nefesiydi. Herkes biliyordu. Bu şehir düşerse sadece bir başkent düşmezdi. Bir çağ kapanırdı. Ama kimse o çağın bu kadar gürültüyle, bu kadar sarsıcı bir şekilde kapanacağını tahmin etmiyordu. Osmanlı için İstanbul bir hedef değildi, bir takintiydi. Harita büyüdükçe bu şehir ortada bir diken gibi duruyordu. Balkanlar ayrı, Anadolu ayrı. Arada ise hala yaşayan bir Bizans. Vergi alıyor, ittifak kuruyor, Osmanlı iç siyasetini karıştırıyor, Haçlı dünyasına kapı aralıyordu. Yani İstanbul durdukça Osmanlı tam olamıyordu. Bu yüzden denendi. Olmadı. Tekrar denendi. Yine olmadı. Ama her başarısızlık bir ders bıraktı. Ve işte çoğu insanın kaçırdığı nokta tam da burasıdır. İstanbul'un fethi bir savaş değil, nesiller boyu biriken bir aklin son patlamasıdır. Sahneye Mehmet çıktığında gençti. Bugünün dünyasında bu yaşta insanlar hala ne olmak istediklerini düşünür. Ama bu genç adam çocukluğundan beri tek bir şehirle yatıp kalkmıştı. İstanbul onun için bir ganimet değildi. Bir kader meselesiydi. Okuduğu kitaplarda bu şehir vardı. Hocalarının anlattığı hikayelerde vardı. Dedelerinin yarım kalan rüyasında vardı. Üstelik bu sadece dini bir mesele de değildi. Bu anlatı kulağa hoş gelir ama gerçeği eksik bırakır. Mehmet son derece pragmatik bir hükümdardı. Bu şehri almazsa devletinin hep yarım kalacağını biliyordu. O yüzden fetih bir inanç olduğu kadar soğuk bir jeopolitik zorunluluktu. Karşı tarafta Bizans vardı. Constantin cesur muydu? Evet. Şanslı mıydı? Hayır. Elinde yıpranmış surlar, boş bir hazine, azalan bir nüfus ve batıdan gelmesi umulan ama bir türlü gelmeyen yardımlar vardı. Avrupa kendi içinde parçalıydı. Papa yardım sözü veriyordu ama bedeli ağırdı. Kiliselerin birleşmesi isteniyordu. İstanbul halkı bu fikre öyle bir nefretle bakıyordu ki Türk sarığını Latin külahına tercih eden sözler boşuna söylenmedi. Yani şehir sadece dışarıdan değil, içeriden de çöküyordu.
Hazırlıklar tamamlandığında Osmanlı sadece asker yığmamıştı. En kritik hamle Boğaz'ın kilitlenmesiydi. Rumeli Hisarı bunun için yapıldı. Hem de Bizans'ın gözünün önünde. Bu bir kale değil, bir mesajdı. Geliyorum ve beni durduramazsın demenin taştan haliydi. Boğaz'dan geçen gemiler durduruldu. Karşı gelen batırıldı. İstanbul yalnızlaştı. Denizden yardım umudu neredeyse tamamen bitti. Sonra sahneye toplar çıktı. Urban adında bir usta vardı. Önce Bizans'a gitti, para istedi. Reddedildi. Osmanlı ise parayı verdi. Tarih bazen tek bir cimrilik yüzünden yön değiştirir. Dökülen toplar bugüne kadar görülmemiş büyüklükteydi. Hantal, yavaş ama yıkıcıydılar. Her top atışıyla Bizans'ın yüzyıllardır süren yenilmezlik hissi biraz daha parçalandı. Kuşatma başladığında kimse bunun kısa süreceğini sanmıyordu. Surlar dövüldü, onarıldı, gedikler açıldı, kapatıldı. Geceler gündüzlere karıştı. Osmanlı da kayıp veriyordu ama Bizans'ın her kaybı telafi edilemezdi. Çünkü Osmanlı'nın zamanı vardı, Bizans'ın yoktu. Ve sonra o hamle geldi. Herkesin bildiği ama etkisini tam kavrayamadığı hamle. Gemiler karadan yürütüldü. Bu sadece bir mühendislik başarısı değildi. Bu bir psikolojik yıkımdı. Haliç zincirle kapalıydı. Bizans kendini güvende sanıyordu. Bir sabah uyandıklarında Osmanlı gemileri arkalarındaydı. Bu artık hiçbir yer güvenli değil demekti. Savunma bölündü. Moraller çöktü. Şehir sessizleşti. Ama hala her şey bitmemişti. Osmanlı ordusu da yorgundu. Toplar çatlıyor, askerler tükeniyordu. Mehmet'in önünde iki yol vardı. Ya geri çekilecek ve her şeyi kaybedecekti ya da her şeyi ortaya koyacaktı. O ikinci yolu seçti. Son hücum kararı alındı. Bu bir kumardı. Kazanılırsa tarih değişecekti. Kaybedilirse tarih acımasız olacaktı. Son sabah geldi. Gece boyunca sesler, dualar, davullar, şehir sonunu hissediyordu. Hücum dalga dalga geldi. İlk girenler, sonra düzenli birlikler. En sonunda en disiplinliler. Bir noktada surlar dayanamadı. Detaylar tartışılır ama sonuç değişmez. Osmanlı içeri girdi. Constantin kaçmadı. Kılıcını bırakmadı. Bir imparatorluk onunla birlikte sona erdi. Şehir düşmüştü. Ama her fetih bir zafer çığlığıyla bitmez. Ardından bir sessizlik gelir. Korkunun, belirsizliğin, yağmanın sessizliği. Mehmet şehre girdiğinde bir yağmacı gibi değil, bir kurucu gibi davrandı. Ayasofya'ya gitti. Ama ardından düzen kurdu. Yağmayı durdurdu. İnsanları kaçırmamaya çalıştı. Çünkü onun derdi sadece almak değildi, yaşatmaktı. İstanbul harabe olmadı, başkent oldu. İnsan getirildi, mahalleler kuruldu, farklı inançlara alan açıldı. Çünkü bu şehir bir imparatorluğun kalbi olacaktı.
Fethin asıl gücü budur. Yıkım değil, dönüşüm. Bir çağ kapandı, diğeri açıldı lafı klişedir ama boş değildir. Çünkü o gün Avrupa'nın zihni sarsıldı. Yenilmez sanılan şeyler yenilmişti. İstanbul nasıl fethedildi sorusunun cevabı basit değildir. Topla mı? Evet. Askerle mi? Evet. Ama asıl cevap daha rahatsız edicidir. İstanbul sabirla, akilla, inatla fethedildi. Bir şehir sadece kılıçla alınmaz. Hatalarıyla, yalnızlığıyla, iç çelişkileriyle çözülür. Bugün İstanbul'a baktığında sadece kalabalık görürsün. Ama biraz dikkat edersen hala o topların yankısı vardır. Çünkü bazı şehirler fethedilmez. Üzerinden zaman geçer. İstanbul'da onlardan biridir.